Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bu pandemi dönemini ben artık dilime plesenk ettiğimden beri hep pandemiden bahsediyorum. Aşılardan bahsediyorum, hocalardan, Dünya Sağlık Örgütü'nden, bir dönem Trump'tan bahsediyordum, şimdi Biden'dan bahsetmem gerekiyor vesaire vesaire. Ama sonuçta biz bu, bu pandemi döneminde yaşıyoruz ve pandemi döneminde mesela biliyorsunuz dün Milli Eğitim Bakanı çıktı, dedi ki yüz yüze eğitime başlayacağız. Şubat ayında, Şubat ayının on beşinde önce köy okullarında, ardından da Mart ayında da işte örgün öğretim kurumlarında bu eğitimler başlayacak. Şimdi çocuğunuzu okula gönderir misiniz, göndermez misiniz bilemem. Ama sonuçta bu bir buçuk yıldır bu kaybedilmiş yıllar olarak geçecek tarihe. Yani eğitim tarihine kaybedilmiş yıllar. Çünkü pandemi sadece bizi değil herkesi etkiledi. Peki bu etkilenişim içinde siz aile olarak etkilendiniz. Çocuklar nasıl etkilendi? Çocuklara ne oldu? Şimdi bunları uzmanlar mutlaka istatistik bilgi olarak yansıtmışlardır ya da veri tablosunda insanlara göstermişlerdir ya da araştırmışlardır. Bu pandemi döneminde çocuklarımızın değiştiği bir gerçek. Çünkü biz eskiden çocuklara diyorduk ki kameranın karşısına geçme, şey kamera diyorum, televizyonun karşısına geçme, e, tabletle az oyna, bilgisayar oyunlarına fazla dalma. Şimdi çocuğa diyoruz ki ders çalış, ders çalıştığı yer neresi? Bilgisayarın önü. Biz biraz da itiyoruz. E ne oldu? Daha önce geçme diyorduk, şimdi zorla geç diyoruz. Peki bu sırada çocuk sosyalleşebiliyor mu? Sadece şey ekranıyla, bilgisayar ekranıyla sosyalleşme. Karşı tarafta sanal bir resim var, arkadaşlarının resmi ya da bir oyunun resmi. Peki çocukların ne oluyor ruhsal yapıları? Gelişimleri ne oluyor? Gelişebiliyorlar mı? Değişebiliyorlar mı? Bunların hepsini soracağım. Didem Uludağ, çocuk gelişim uzmanı. Tam da soracağım kişi yani. Hoş geldiniz Didem Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba Savaş Bey.
Ee, ne oluyor bize? Bu pandemi çocuğun bize bir şey oluyor da çocuklarda ne oluyor?
Evet, hep birlikte e, Covid'den korunalım derken mental sağlığımızı yitirmiş durumdayım artık. Yitirmiş durumdayız. Toplum olarak değil, dünya olarak maalesef. Herkes aynı soruyu birbirine soruyor. Bana da sorulduğu zaman siz ne yapıyorsunuz lütfen bana da söyleyin diyorum.
Peki şu lafa katılıyor musunuz? Bu yıllar, bu yaklaşık bir buçuk, bir, bir buçuk yıl olacak. Kaybediş, kaybedilmiş yıllar olarak kabul edilecek mi?
Asla kabul etmiyorum çünkü çocuklar böyle bir dünyaya zaten büyüyorlar. Buna çabuk adapte ve hızlı bir geçiş olmuş olduğunu düşünüyorum ben. Yani bunun bir ön hazırlık süresi vesaire olsa bence bu kadar çabuk adapte olamazdık. Mecbur bırakıldık.
Ve bu yüzden adapte olmak zorunda kaldık.
Ve adapte olduk.
Başka seçeneğimiz yoktu. Bize seçenek bence iyi.
Hayır, bu iyi mi kötü mü şimdi? İyi mi?
İyi.
E, biraz evrildik mi yani?
Evrildik. Çok çabuk öğrenmedik mi? Çabuk adapte olmadık mı? Yani bu kadar çabuk.
E, hala yaşlarımız Facebook'a giremiyorlarmış, telefonlarını kullanamıyor.
Keşke giremeseler.
<laughs>
<laughs> Keşke giremeseler. Fakat biz e, çocuklarımızı onların büyüdüğü dünyaya adapte etmek ve o şekilde yetiştirmek zorundayız. Ebeveynler olarak biz de bu teknolojiye öğrenmek
Yani dijital çağa geçtik farkında olmadan.
geçtik, farkında olmadan geçtik. Bunu istesek, altyapısını oluştursak, eğitimini alsak asla bu kadar çabuk adapte olamazdık.
Belki de her taraftan bir takım çatlak sesler çıkar, itiraz edenler olur ama bu Covid geldi dedi ki hiç itiraz yer yok, ben benim dediğim olacak dedi.
Kesinlikle. İtiraza yer yok, seçeneğiniz yok dedi. Çocuk da zaten böyledir. Çocuğa seçenek sunarsak ee, ne tarafa karar vereceğini bir türlü karar veremez. Çocuk kural ve kararlılık ister. Biz istemsiz bunu yapmış olduk çocuğumuza. Bu yüzden büyüdüğü dünyaya şu anda adapte oldu çocuk. Biz ebeveynler olarak da adapte olduk.
Şimdi Didem Hanım, evet, şimdi bakın bu pandemi döneminde korku ve kaygı var.
Teknolojiyi daha fazla öğrenme gayretine girdik.
Bu korku ve kaygılar obsesif kompulsif bozuklukları, yani panik atakları, kişilik bozuklukları bir sürü şeyi ortaya çıkarttı.
Maalesef. Maalesef.
Ya da varsa bile onları daha bir azgın hale getirdi.
Maalesef.
Şimdi bunun yansımaları da işte e, yargıya baktığınız zaman boşanma davaları, işte aile içi geçimsizlikler vesaire ya da şiddet ya da çocuklara sadece karı kocanın arasındaki şiddet değil, çocuğa yapılan şiddet de var.
Kesinlikle.
Ve bu sırada çocuklar ne hissettiler o korku ve kaygıdan, ne aldılar, nereye depoladılar ve onun refleksi olarak ne gösterdi?
Maalesef e, çocuğun asla ve asla e, bünyesinde olmayan bir durum var, kaygı. Çocuğun yaşam enerjisi neden vardır?
Evet.
Asla kaygı olmadığı için. Biz yetişkinlerde e, geçim kaygısı, gelecek kaygısı vesaire olduğu için yaşam enerjimiz ve modumuz maalesef motivasyonumuz zaman zaman sekteye uğrayabiliyor.
Bir sürü şey var tabii.
Çocukta asla böyle kaygıya dair hiçbir duygu olmadığı için çocuğun yaşam enerjisi ve motivasyonu asla bitmeyen enerjisi her zaman e, yüksektir. Çocuk maalesef bu dönemde kaygıyla tanıştı. Bu yüzden de kimse ne yapacağını bilemiyor. Hiç bilmediği bir duyguyla tanıştı.
Peki bunun sonuçları olur mu çocukta?
Olmaz mı? İlla ki olur. Fakat çocuk o kadar çabuk e, her şeye adapte olabiliyor ki aslında biz yetişkinler onu e, anda bırakıyoruz, o anda bırakıyoruz. Çocuk onu orada bırakıp ilerlemeyi çok kolay bizden iyi yapabiliyor. Fakat biz onu orada tutmakta ısrar ediyoruz. Biz de bunu aşmış olduk aslında burada.
Peki çocuğun
Kaygıyla baş etmenin yolunu istemsiz biz de öğrendik.
şimdi hı hı, şimdi okullar çocukların sosyalleşmesi için, e, gelişimleri için çok önemli yerler.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Kaynak olarak söylüyorum. Şimdi biz onu frenledik. Şimdi normalleşme dönemine geçti, geçeceğimiz için hani bu aşıların olması, işte pandeminin biraz geriye doğru e, ki onda da sıkıntı var. Yani mutasyonun mutasyonu çıkmaya başladı.
Maalesef, maalesef.
Yani çünkü bakın evet dün mesela bir açıklama vardı.
Hallettik diyoruz, tekrar daha kötü geri dönüyor.
Dünya Sağlık Örgütü'nden bir açıklama vardı. iki bin yirmi dörde kadar Bu mutasyonlarla uğraşacağız deniyor.
Süreceği söyleniyor maalesef.
Şimdi ben çocuklar açısından bakıyorum. Yani büyükler baş ediyoruz, işte uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Kimileri hayatlarımız, hayatını kaybediyor, kimilerimiz devam ediyor yoluna.
Evet.
Çocuklar e, nasıl e, normalleşebilirler? Nasıl e, sosyalleşebilirler? Bu konuda mesela ne önerirsiniz? Ne yapmaları lazım?
Kesinlikle bir enstrüman çalmayı yedi yaşından itibaren ve bir spor dalına yönlendirelim lütfen çocuklarımızı.
Ama evde nasıl spor yapacak?
Böyle durumlarda kendi alanlarını yaratarak, eee, devam edebilir ilgilendiği spora, ilgilendiği spor aletine, eee, müzik aletine. Örneğin bağlama çalabiliyorsa kemanı da çok kolay öğrenebiliyor. Yani en azından, eee, bunları katmış oluyorsak çocuklara kendi alanlarını daha kolay yaratıp, eee, o alanın farklı dışına da kendi kendine yönlendirebiliyor, vakit geçirebiliyor.
Peki mesela online eğitimde, online e, hoca ders anlattığı zaman onun yüzde anlamında hiç mesela bunu test ettiniz mi? Ya da bir araştırmaya tanık oldunuz mu? Siz literatürü takip ediyorsunuzdur yüzde doksan. Şimdi mesela oradaki çocukların etkileşimleri, bilgiyi öğrenme kapasitelerinin gelişmesi ya da bilgiyi öğrenme durumları hangi durumlar, nereye doğru seyretmiştir?
Eee, benim de normalde, eee, yüz yüze eğitimlerim vardı. Şu anda online devam etmek zorundayım danışanlarımla da aynı şekilde. Fakat, eee, tabii ki yüz yüze olduğu gibi olmuyor. Asla istediğimi ben de ekrandan veremiyorum. Benim için jest, mimik, beden dili, eee, yüzde yetmiş zaten karşı tarafa geçiyor.
Çok önemli. Tabii.
Çocukta da budur. Yani çocuğa kızgın olun fakat beden diliniz onu asla yansıtmıyorsa ona onu veremezsiniz.
Doğru.
Bu online eğitimde maalesef, eee, kendi adıma da üzülerek belirtiyorum, geçmiyor.
Ve çocuklar da çok iyi takip ediyorlar değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu çocuklar yetişkinlerde geçmiyor, çocuklarda çok daha maalesef.
Siz bir de yetişkinlerle mi uğraşıyorsunuz?
Evet, yetişkinlere çocuk gelişim alanında dersler veriyorum.
Allah yardım etsin. Vallahi çünkü, çünkü bakın hani çocuklar ayrı bir mecra, yetişkinler
kırk dakika sırada zaten zor oturtuyorduk. Şimdi ekran karşısında oturmasını bekliyoruz. Çok zorlanıyorlar maalesef ve asla orada, eee, bir şey katmamız, öğretmemiz mümkün değil.
daha zor oluyor diyorsun.
Daha zor oluyor kesinlikle.
Peki şimdi çocuklarda mesela şöyle bir soru var. İyi ve mutlu çocuk yetiştirmek. Şimdi mutluyu anlarım ben. Mutluluğun bir yani e, ölçüsü vardır bilirsiniz.
Evet.
Mutlu iyidir, kötüdür.
Her şeye iyi tarafından bakmak, pozitif tarafından bakmak.
Bu, evet. Ama iyi, iyi kavramı neye göre iyi? İyiden kasıt neyi anlatmak istiyoruz biz aslına bakarsanız? Ve iyi ve mutlu bir çocuk nasıl anlaşılır? Yani yüzünden mi anlaşılır, yürüyüşünden mi anlaşılır?
<chuckles> Yani bir kedi gördüğü zaman başını okşamak istiyorsa, bir çiçeği koparmaya kıyamıyorsa, merhametli, vicdanlı ve cömert, paylaşımcı bir çocuksa iyi ölçütümüz bu aslında.
Aslında ne güzel çocuk. Aslına bakarsanız çocukların hepsi böyle değil mi? Çünkü böyle bir, evet yani çocuklar doğdukta mesela bebek doğduğu zaman gülümser.
Çocuk, evet kesinlikle, eee, gülümsemek. Kesinlikle.
Birisi tanıdığı tanımadığı herkesin eline yapışır. Tamam o hani bir süreçleri vardır. E, oral dönem var. E, mesela onlar anlarım, onu anlarım da ama çocuk bence her zaman masumdur.
Kesinlikle. Bu yüzden gördüğümüz zaman hemen gülümsemiyor muyuz?
Evet.
Eee
Peki o çocuk sonra ne zaman canavarlaşıyor?
Toplum bir şeyler yüklediği zaman mı canavarlaşıyor?
Ailede muhakkak neye şahit olduysa bu bilinçaltında yer ediyor ve sonrasında, eee, belki bunun, eee, üzüntüsünü, acısını başka bir yerden çıkartabiliyor. Onu orada çözemediyse, halledemediyse, paylaşamadıysa.
Orada yetişkin ne yapması lazım? İyi bir, iyi ve mutlu bir çocuk yetiştirmek için nasıl eğitim vermesi lazım? Nasıl dokunuşlarda bulunması lazım?
Kesinlikle koşulsuz kabul etmeli.
Çocuğu mu?
Kesinlikle. Herkes öyle. Eşimizi de, arkadaşımızı da, kendi ebeveynimizi de kabul etmiyorsak asla gösterdiğimiz sevgi karşı taraf almıyor.
E peki kural, disiplin, eğitim, öğretim bunlar yani bir takım sınırlar koyduğunuz zaman çocuk bunu reddederse ne yapacaksınız?
Ki çocuk bunu daha fazla hissediyor. Koşulsuz kabul ettiğiniz, sevdiğiniz ve yürekten emek verdiğiniz hiçbir şeyin size geri dönüşünün olmaması mümkün değil. Koşulsuz sevdiğimiz, eee, uzman olarak söylüyorum, baktığımız çiçeğe bile sevgi gösterdiğimizde yeşermiyor mu?
Bunu bir uzman olarak söylüyorum.
Çocuk da bunu çok daha kolay alırız.
Valla benim annem çiçeklerle konuşuyor.
Öyle olmalı, öyle olmalı.
Ve hep çiçekleri de çok iyi.
Kesinlikle. Evcil hayvanımız, evimiz de öyle.
Tabii.
Eee, bir şeyi severek yaptığımız zaman yemek çok daha lezzetli olmuyor mu? Yani cansız olanlarda bile böyle olduğu için çocukta bunun karşıtını, dönütünü almamamız mümkün değil.
Doğru, doğru. Sizden bir enerji gidiyor galiba karşıya, değil mi?
Çocuk şeyi çok fazla önemsiyor, ses tonu, beden dili, bunu çok fazla önemsiyor. Göz teması, eee, dinlemeyi, cümle bittiği zaman sonuna kadar. Örneğin çocuk diyor ki, eee, karşıdan mavi araba mı geçiyor? Evet dediğimiz zaman bunu almıyor. Kabul ettiğini şöyle, yani bu annem beni kabul etmiş, babam beni kabul etmişi şöyle söylüyor. Evet oğlum ya da evet kızım, karşıdan bir mavi araba geçiyor. Kullandığı cümleyi soru içerisinde biz de kullanıyorsak beni dinlemiş, beni önemsemiş, beni kabul etmiş, beni seviyor yeşeriyor aklında.
Yani onu adam yerine koyduğumuz için.
Kesinlikle özü bu.
Tabii bu kız çocuklar için adam yerine konmak olmaz. Yani onu önemsediğimizi göstermek.
Onu önemsediğimizi göstermek, yani dinlemek.
Evet. Peki e, çocukların özgüvenlerin nasıl geliştirilir? Nasıl yükseltilebilir? Yani orada şöyle bir sınır ya da tehlike yok mu? Özgüvenini fazla geliştirirsen çocuk egoist olabilir.
Kesinlikle.
Yani egosu yüksek olabilir. O zaman da kural tanımazlığa doğru gidebilir. Yani her şeyi ben yapacağım.
Kesinlikle. Evet.
Nasıl bu konuda serbestliğim var gibi bir mantığa girebilir.
Evet.
Orada ayar nedir? Doz nedir?
Dediğimizin en büyük nedeni yine biz yapıyoruz aslında. İnatlaşıyorsak, eee, çocuğa kesinlikle inatlaşmaması için seçenekler sunmalıyız. Örneğin bu gömleği mi yaşına ve gereksinimine göre, bu gömleği mi bu tişörtü mü giymek istersin? Ya da önce hangi dersinden başlayalım, Türkçe mi matematik mi? Önce meyve mi yemek istersin, yoğurt mu yemek istersin? Seçenek sunuyoruz, bu yine bize ait oluyor, o karar veriyor. Bunu sunmadığımız zaman, sürekli böyle direttiğimiz zaman maalesef inatlaşan ve, eee, senin sahibinim düşüncesi yarattığı için o anda, eee, bize karşı maalesef geri dönüşleri kötü oluyor.
Şimdi iki tane sorum var. Bir tanesi çocuklar arasında cinsiyet ayrımı yapılır mı?
Eee, yapılmaz.
Ama yapanlar var.
Fakat yaratılışları kesinlikle çok ayrı.
Hayır, mesela der ki bazı aileler, benim oğlum bir tane aslan oğlum. Kıza da, kıza da der ki kızım tamam kızım seni de çok seviyorum ama oğlana söylediği lafı kıza söylemez.
Maalesef yapılıyor. Maalesef.
O zaman orada bir cinsiyet ayrımı var.
Kesinlikle öyle. Bunu baba yapıyorsa, anne yapmıyorsa yine aynı şekilde, eee, burada bir sıkıntı vardır diyor. İkisine de güven duymuyor. Babanın hayır dediği şeye anne de hayır demeli. Annenin evet dediği şeye ebeveynin dil birliğinin kesinlikle olması gerekiyor.
Yani bir orada bir dil birliği olması lazım diyorsun. Peki e, şimdi çocuklar, çocukları mesela diyelim ki çok ihtimam gösteriyoruz. Şimdi annesinin babasının yanında on yaşına, on iki yaşına kadar yatan çocuklar var. Annesinin böyle etrafında pervane olduğu çocuklar var. Aman oğlum al şunu ya da kızım şu yemeği ye, ağzına kaşıkla yemek. Şimdi <laughs> ona ne diyorsunuz? Orada ne yapmak lazım?
<chuckles> Toplumumuzun kanayan yarası maalesef.
Paşam, prensesim, <laughs> yani bir sürü laflar var biliyorsunuz.
<chuckles> Evet, kesinlikle. Şunu çok gözlemliyorum, kendimde de bunu, eee, fazlasıyla gözlemliyorum.
Çocuğunuz var mı?
Anneniz Evet, altı yaşında oğlum var.
Allah bağışlasın. Şimdi siz paşanızı anlatın bakalım.
Eee, Allah razı olsun. Evet, eee, anneniz hamurunuzu nasıl yoğurduysa sizin de içinizden öyle bir anne ya da baba mutlaka çıkıyor. Hangi eğitimi alırsanız alın.
Kesinlikle <laughs> inanıyorum.
Ben de buna çok, eee, maruz kaldım. Yani, eee, karnımızın doyması her şeyden önemliydi. Bakıyorum hemen hemen Türk toplumundaki her anne aynı şekilde. Üşümesin, eee, karnı asla aç olmasın, otuz yaşında kırk yaşında da olsa.
Tabii.
Toplumumuzun bu fazla cefakâr ve vefakâr olmasından sanırım kaynaklanıyor.
Vallahi benim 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 annem seksen üç yaşında.
Hâlâ aynıdır eminim, değil mi?
Gidiyorum, anne, annem bir gelin gibi, kız gibi. Dedim anne dur bırak ben yaparım.
Değil mi?
Sen niye yapıyorsun ki?
Bakın kendiniz söylediniz. Bunu önlememiz, eee, mümkün değil gibi duruyor ama ben bundan hoşnutum.
Mümkün değil diyorsun. Hoşnut musunuz?
Hoşnutum.
Bravo size. <laughs> Peki, e, şimdi e, sizin gibi uzmanlara mesela danışanların gelmesi çocuklarıyla ilgili hangi aşamada olur? Yani ne görürse de size gelip bu konuda bilginize başvurması lazım ya da başvurmaması lazım.
Çocuk çok stres altında olduğu zaman gece kâbusları çok fazla oluyor. Alt ıslatma, tırnak yeme gibi şeyleri çok fazla görüyoruz.
Evet mesela.
Asla bas başladığı, çok severek bile yaptırdığı bir işi yaptığı bir işi sonlandıramıyor, sonuçlandıramıyor. Ufacık şeylere çok fazla tepki verdiğinde, her zaman çok sevdiği yemeği bile yemekte direndiğinde, uykuya karşı direndiğinde, eee, en sevdiği akranlarıyla bile, eee, olmaktan kaçındığında mutlaka bir uzmana iletişim kuramadığında, çok, eee, rahat kendini ifade eden bir çocuğun iletişim kuramadığını fark ettiğimiz zaman bir uzmana danışalım lütfen.
Ya da iletişim kuramadığında, değil mi? Peki e, siz şu anda yaşadığınız yer Sakarya'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Sakarya'da.
Sakarya'da böyle yerler var mı?
Kesinlikle belediyeler bu konuda o kadar güzel çalışıyor ki tamamen ücretsiz bu hizmetleri, eee, aile danışmanları, çocuk gelişim uzmanları, oyun terapistleri bünyelerinde bulunduruyor. Bir de Sakarya Kadem bunda çok, eee, başarılı çalışmalar yapıyor. Eğitimler, seminerler veriyor. Ben de destek olmaya çalışıyorum.
Eee, çocuk ve anne, kadın söz konusuysa her taşın altına elimi koymaya, eee, gayret ediyorum.
Her, her zaman varım diyorsun. İşte bu, bakın bu iki, iki şeyi ortaya çıkar. Bir idealizmini ve misyonerliğinizi çıkartır ortaya, bir de insan olmanızı çıkartır ortaya. Çünkü insanoğlu öyle bir şey olması lazım.
Bizatihi sansasyoneldir insan olmak.
Yani elinizi uzatacaksınız, yüreğine dokunacaksınız.
Evet. Kesinlikle. Bir farkındalık yaratabiliyorsak ki kadınlar ve çocuklar çiçek benim için.
Dokunduğunuz zaman tabii önemli, o çok önemli.
Açmalarında bir ufak, eee, katkım varsa ne mutlu bana.
Bakın bir de bir şey daha söyleyeceğim size. Sokağa çıkıp da yüzüne baktığınız insana merhaba diyorsanız siz orada hem varsınız, hem farkındasınız, hem de sizin farkınızda olacak.
Evet. Maalesef kaybettik bunu. Çocuğumuza gerçekten sadece bunu katalım. En önemli şey.
Çok önemli değil mi?
Gülümsemeyi, eee, ve girdiği ortamda, eee, merhaba diyebilmeyi öğretelim lütfen.
Tabii.
Maalesef artık bundan kaçınıyor ve yanlış anlaşılıyoruz ama bunu ne olur kaybetmeyelim. Bizim temel taşımız hoşgörü, gülümsemek, yardımseverlik, paylaşmak, katmak, çoğaltmak. Bizim toplumumuzda, kanımızda var bu. Lütfen, eee, bunu kaybetmeyelim ve çocuğumuza da bunu katalım. Çocuklar bizim aynamız. Bizde olmayan bir şeyi çocuğa katmamız mümkün değil. Bizde varsa zaten o da kazanmış oluyor.
Bakın şimdi programın başından beri hep gülümseyen bir yüzünüz var. Bu bir refleks. Belki de bir ayna dediğiniz gibi. Mesela çocuğunuz gülümsüyor mu?
Hep. Evet.
Ne güzel işte. Büyük kazanç bu. Çünkü o çocuk aynı şekilde kendi çocuklarına da gülümseyecek, biliyor musunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Bir kişi on kişi benim için.
Hep böyledir.
Eee, bir sohbet ettiğimizde ben, eee, birçok psikolojide, eee, bilirkişinin söylediği bir şey var. Artık literatürde de kabul edildi. F vitamini deniyor. Eee, B vitamini, D vitamini, özellikle Covid süresinde D vitamininin üstünde çok fazla durduk ya.
Evet. D ve K üç.
Asıl F vitamini, Friends vitamin.
<laughs>
Eee, kendimizi iyi hissettiğimiz, biz olduğumuz gibi kabul eden insanlarla, etkileşim halinde olduğumuz insanlarla daha fazla vakit geçirdiğimizde ve, eee, öğrendiğimiz bir şeyi, eee, bugün bunu öğrendim, bir kahve sohbetinde anlattığımızda o da birine, o da birine, bir kişinin bildiği bence on kişi ve katlanarak çoğalıyor.
Elbette.
Eee, bu şekilde böyle, eee, paylaşımlarda bulunarak
Ne güzel.
etkileşim halinde olalım.
Bu arada yetişkinlerle ilgili çalışmalarınız nedir? Yaşam koçluğu yapıyorsunuz galiba.
Eee, beş beş buçuk ay, evet, yaşam koçluğu yapıyorum aynı zamanda. Eee, beş beş buçuk ay süren bir kursum var, eee, bulunduğum kurumda. Sevgi evlerinde ve, eee, kreşlerde istihdam sağlanıyor hanımefendilere. on sekiz yaşında da öğrencilerim var, altmış yaşında da öğrencim var. Bunu yapıyorum. Oyun terapisi uzmanıyım aynı zamanda. Bir de Bir Bilene Soruyor diye bir programım var. Eee, Bir Bilene Soruyor.
Bir bilene soruyor.
Alanında uzman kişileri çocuklarla buluşturuyoruz.
Ne güzel.
Eee, Ayşe Şule Bilgiç, Sermin Yaşar, eee, gibi çok böyle kıymetli güzel isimler ağırladık. Pandemide biraz, eee, ara verdik maalesef. Yeni isimlerle devam edeceğiz. Eee, böyle.
Hayat devam ediyor diyorsunuz.
Hayat devam ediyor.
Peki çok teşekkür ederim Didem Hanım. Ne güzel anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi güler yüzünüze hayran kaldım. Çünkü niye?
Çok teşekkür ederim.
Önemli olan, bakın Konfüçyüs'e mal edilen bir söz var. Diyor ki sevmek dokunmaktır diyor.
Bu dokunmanın fiziken olabilir, gözle olabilir, sesle olabilir.
Evet.
Önemli olan iletişim, şey yapmak. Alışveriş yani.
Kesinlikle. Gülümseyerek iz bırakalım.
Evet, <laughs> peki çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Öyle hatırlanalım, öyle anılalım. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.